Sabah normal saatte kalkıyorum zaten ama saat 8'de kalktık. Bir kahve, arkasından Pamir Go Go okuluna. Sonra fitness ve koşu yapacağım. Günde 2 öğün besleniyorum. Saat 12 ve akşam 7 şeklinde, 6-7 arası. Arada ufak tefek şeyler de yiyorum ama sorun olmuyor. Bugün birinci gün denemesi. Koşuda, yemekte görüşürüz. Part part ufak ufak şeyler yapacağım böyle. Bunun arasında da nasıl besleniyorum, ne yapıyorum onların da menü şeklinde vereceğim. Hadi bize kolay gelsin.
Evet. Obez ben. <laughs> Şu anda koşudayız. Koşuya çıktık. Antrenmanların ve diyetlerin ilk günleri. Nasıl olacak göreceğiz. 75 günlük bir süreç başladı arkadaşlar.
Evet, tabii şimdi <laughs> koşudan geldim. Fakat çok acıkmışım ben. Sabah kahvaltı klasiği var. O kahvaltı klasiğini size gösteremeden yedim. Bu arada nasıl besleniyorum, ne yapıyorum onları da size detaylıca anlatacağım. Sabah kahvaltımız bitmiş durumda. <laughs> Dayanamadım. Çok acıkmışım çünkü saat şu anda 12.30'da falan yedim. Aklıma sonradan geldi. Ama bir kahvaltıyı nasıl hazırlıyorum onları da göstereceğim. Bugün birinci gün sabahleyin fitness, öğlenleyin koşu şeklinde oldu. Ha, iyi gidiyor gibi. Geri kaldı 74 diyoruz. Biz şimdi Pamir abiyle Pamir abi.
Şimdi ufaktan bir kahvaltıyı, her sabahki kahvaltımı göstermek istiyorum size. Bu kahvaltı devamlı olarak sabah menümde, yani aslında 12 menümde. Hepsini gramaj gramaj bakalım. Şimdi ilk önce açalım. Sıfırlandı. Koyuyoruz. Sıfırladım. 50 gram yulaf bizim için. Tabii diyeceksiniz ki abi böyle gram gram mı yiyorsun? Evet, gram gram yiyorum. Bir 10 gram ruşeym. 2 gram fazla gitti. <laughs> 10 gram da chia tohumu. Evet. Keten tohumu. Ben 5 gramcık atıyorum ben. Çok da takılmadım. Şimdi birazcık lezzetlendirmek için şeker ilavesiz granola atıyorum. Hafif çerez odaklı. Bir 10 gram kadar da ondan attık. Ve içerisine de çok az kıtırlar atıyorum. Ve 100 gram yiyeceğimiz hazır. Birazcık tarçın.
Kararınca. Birazcık muz. Ve genelde de ben hep kefirle işi sonlandırıyorum. Genelde bunu da bir gece boyunca bekletiyorum arkadaşlar. Doğru buzdolabına.
Evet. Gün doğumuna doğru koşuyoruz arkadaşlar. Bugün 3. gün. Gaz kesmeden devam. Gayet iyi gidiyor gibi. Bakacağız, göreceğiz. Bu haftaki videonun içeriği tamamen kahvaltı ile alakalı. Kahvaltı ile alakalı <laughs> 3 tane menü vereceğim. Bu 3 tane menünün dışında önümüzdeki haftada egzersizlerle alakalı bir video hazırlayacağım. Böyle devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Bu biraz böyle vlog çekimi gibi. Bu haftanın tamamen konusu kahvaltı. Kahvaltı yapmayı öğreniyoruz. 2-3 çeşit kahvaltımız var. Ama önümüzdeki haftadan itibaren ketojenik diyete başlayacağız. Ketojenik diyet yapmaya başlayacağız. Bu konuda da şöyle ufaktan bir bilgi vereyim. Tamamen 75 günlük bir diyetimiz var. 75 günlük bir challenge'ımız var aslında. 75 gün boyunca iyi spor yapıyoruz, iyi besleniyoruz, iyi kitap okuyoruz, motivasyon yapıyoruz, meditasyon yapıyoruz, birçok şey yapıyoruz. Bunların da part part size her hafta, bazen haftada 2 gün olmakla beraber videolar paylaşacağım. 75 gün sonucunda da birinci gün videosunda yayınladığımız kilogram, ondan sonra performans gibi değerlerin hepsini vereceğim. Şu anda performansları da ufak ufak size hep göstermeye çalışacağım. Amacımız bu hafta kahvaltıyı öğrenmek, kahvaltı çeşidini öğrenmek. Şimdilik tam bir sporcu gibi devam ediyoruz. Kahvaltımızda ve günlük menülerimizde 2 öğün yiyoruz arkadaşlar. 12'de kahvaltı, akşam 7 gibi akşam yemeği. Arada ufak tefek şeyler, kahve, belki biraz ceviz. Diğer aralarda da hiçbir şey yok. Bol bol su, kahve ve çay. Bunlara biraz dikkat etmemiz lazım. Sonrasında da size bir liste olarak özellikle internet sayfamızda bunu part part yazacağım, açıklayacağım. Oradan da listelere ulaşabileceksiniz.
Evet, video çekmek için durdum.
Artık güzel tabii. Dördüncü gündeyiz. Dördüncü, beşinci gündeyiz. Güzel olan şu, artık koşarak eve gelebiliyorum fakat büyük bir yokuş var bu koştuğum yerde. Oh, yokuşa hala koşarak çıkamıyorum ama artık şu anda 7 kilometre falan koşmaya başladım. Toparlamaya başladık.
Spor salonundayız. Böyle şöyle uzun süreden beri yaptığım sporlardan biri. Nasıl söyleyeyim, haftanın 5 günü falan 6 günü vaktim olduğu her sürece gelmeye başladım. İyice alıştım ama hala crossfit yapamıyorum. Şu anda sadece kuvvet kısmındayız işin. Çözeceğiz. Bu kısımlar bir sonraki hafta sizinle olacak arkadaşlar. Yavaş yavaş antrenman programları ve özellikle de web sitesinde bir program linki, antrenman düzeni, beslenme programı gibi şeyler paylaşmaya başlayacağım. 75 gün hala gazla devam ediyor. Bakalım neler olacak.